Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Kinder Sürpriz yumurtası açacağız. Bir tane. Çünkü bunu teyzemin oğlu yani kuzenim getirdi bunu. İddiayı kazandığım için getirdi. Fazla uzatmayalım. Açalım. Şimdi size puf. Evet arkadaşlar, açtık. Puf yaptık. Ses var. Oyuncak sesi. Açalım. Hem. Bayağı güzelmiş. Bunu açalım. Ah. Ben açıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, açtım. Ay, çikolatayı şuraya çekelim. Pancalı bir şey çıktı. Minyon! Bu galiba ben Minyonları izlemedim. Ama iPad'den izleyeceğim bugün. Ay, bugün tam ailece izleyeceğiz iPad'imden. Ya nasıl da denk geldi bilmiyorum. Şöyle kağıdı var. Arkadaşlar, şöyle bir kağıt var. Birleştirmesi. Ben de hangileri vardı? Aslında bana bu oyuncak çıkmıştı. Bende şu var. Bu var. Vampir minyon. Nerede? <laughs> Bir de şu var. Kevin. Galiba bunun adı Kevin. Arkadaşlar, bu minyon adını lütfen yazın. Ben adını bilmiyorum. Ayaklarını koyacağız birazdan. Sonra bende neler vardı? Ha, buldum. Ha, şimdi hatırladım. Bu vardı. Bu kral vardı ama arkadaşıma verdim. Çünkü o da bana pony verdi. Bu var. Bir de şu korsan vardı. Evet, şöyle işte böyle görünecek yaptığımızda. Hadi ben yapıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, yaptım, böyle bir minyon oldu. Neden şuradaki aşağıda tutmadım? Çünkü bunlar düşüyor. İlk önce bu böyle bir elmas diyelim buna. Şuraya koyalım. Ondan sonra buna ne diyelim? Buna ay para diyelim. Altın, para. Bu da sandık. Ay, ben bu minyon adını çok merak ettim. Şöyle bir sandık var.
Nereye koyayım? Şuraya koyayım onu da. Merhaba. Merhaba minyoncuğum. Ben bunun adını, ben sadece minyonlardan Kevin'i biliyorum. Başka bilmiyorum. Ah, düştü. Ay. Arkadaşlar, şurada bir kod var. Ben onu okutacağım. Bu arada Kinder'den çıktı. Görmüşsünüzdür. Minyon adı hiç yazmıyor. Steve miydi adı? Yok, Steve diye var mıydı ki? Bilmiyorum. Arkadaşlar, lütfen yazın. Çok meraklıyımdır. Merak ettim de bayağı. Evet. Böyle bir minyonumuz var. Kırmızı şapkamı diyeyim artık ne. Onu takmış ve şurasında paralar, altınlar var. Evet, şöyle bir minyon. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bitti. Lütfen abone olmayı unutmayın ve likelamayı. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz biz.